Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. İletim dağıtım dersimize devam ediyoruz. Konumuz direk çeşitleri. Evet, başlayalım. Kullanış yerlerine göre direk çeşitlerimiz. bir. Normal taşıyıcı direkler. iki. Köşede taşıyıcı direkler. Bunların direk donanımları farklı. Evet, o bakımdan bu şekilde isimlendiriliyor. üç. Normal durdurucu direkler. dört. Köşede durdurucu direkler. beş. Sonlandırma direkleri. altı. Dağıtım direkleri. yedi. Geçit direkleri. Evet, bu şekilde kullanış yerlerine göre direk çeşitlerimizi saymaya çalıştık sevgili kardeşlerim. Bir de malzemenin cinsine göre direk çeşitlerimiz var. Bir. Ağaç direkler. Ağaç ıslanınca iletkenliği değiştiği için bunu en fazla otuz beş kilovolta kadar kullanıyoruz. iki. Beton direkler malumunuz çokça kullanılıyor. üç. Demir direkler malumunuz çokça kullanılıyor. Evet. Devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. Şeklimizde ağaç direği görmekteyiz. Şeklimizde demir direği görmekteyiz. Evet, bir tane de demir direklerin örneklerinden pilon direk. Bunu bu şekilde pilon direk diye isimlendiriyorlar. Bol bol görüyorsunuzdur zaten. Evet. Anlaşıldığını düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.